Değerli izleyiciler merhaba. Yeni bir programla karşınızdayız. Teknik Gündem programının bu haftaki konuğu Kimya Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Cemre Keskin oluyor. Sayın Başkan'la hem kimya mühendisliği mesleği üzerine, oda üzerine ve özellikle de kimyasallar üzerine bir sohbet gerçekleştirmeye çalışacağız. Değerlendirmeler yapmasını isteyeceğiz bu konuda. Kimya çünkü hayatımızın her alanında olan bir unsur. Yani yemekten kozmetiğe, akaryakıttan temizlik malzemesine kadar çok geniş bir yelpazesi var kimyanın, kimyasalın özellikle. Bu bağlamda bir sohbet gerçekleştirmeye çalışacağız. Sayın Başkan, teşekkürler. Programa hoş geldiniz. Ben aynı zamanda programın ev sahibi olarak da hayırlısı olsun diyorum gelen konuklarımıza. Çünkü odalar aslında programı sahibidir. Neler söylemek istersiniz en başında ve ondan sonra programımıza girelim.
Çok teşekkürler, hoş bulduk. Davetiniz için de teşekkürler. İlk olarak ben biraz odamızın ufak bir tarihçesinden başlamak isterim.
Hı hı.
Odamız oldukça köklü bir odadır. 1973 tarihinde Sayın Hasan Özbaflı'nın önderliğinde kurulmuş bir odadır. Odamız önemli kuruluşların, Kıbrıs için büyük öneme sahip olan kuruluşların yapım aşamasında bulunmuş bir meslek örgütümüz vardır.
Hı hı.
Sanayi Holding, Zeyko, Sprovex gibi önemli kuruluşlar tohumları bu dönem zaten atılmış olduğundan içinde odamız gelişmiş ve bugünkü halini almıştır.
Hı hı. Bu konu aslında önemli. Yani üretim konusuna az sonra gireriz ama ilk önce kimya mühendisleri hangi alanlarda mesleğini icra eder? Biraz toplumun da bu konuda daha detaylı bilgi sahibi olması açısından bir değerlendirmeyle başlayalım. Çünkü bahsettiğiniz Sanayi Holding, Zeyko, Siproex, bunlar gerçekten toplumun çok önemli değerleri üretim açısından. Peki kimya mühendisleri bu alanlarda yani hangi iş koluna dair veya hangi görevleri icra ederlerdi?
Şimdi üyelerimiz tabii oldukça geniş bir alanda çalıştıkları için çeşitli alanlara yöneldiler. Fakat yani burada üretim en önemli olan kısmıdır. Çünkü üretmeyen toplumlar yok olmaya mahkum olur günün sonunda.
Hı hı.
O yüzden üretim konusu mesleğimizin ana odaklarından bir tanesidir.
Hı hı.
Üyelerimiz çeşitli alanlarda çalışır. Süt ürünleri üretiminde çalışanlar var. Kozmetik ürünleri üreticisi var. Şeyler, çamaşır deterjanları, onun dışında
Çok eski bildiğimiz aslında kuruluşlar var dediğiniz gibi bu alanlarda da çocukluğumuzdan bizim bu alanlarda mesleğini icra eden. Peki nasıl bir yapıya sahiptir? Yani bu örneğin şunu sormaya çalışırım açıkçası. Tam olarak hangi ya da en çok hangi alanlarda üretimde bulunulur bu konuda? Hangi alanlarda? Çünkü bir kaygı da şudur. Ben kimya mühendisi olacağım, okuyacağım. Yani bu gençler için aslında bunu biraz açmak isterim. O yüzden biraz deşmek isterim bu konuyu. Ben kimya mühendisi olursam hangi mesleği yaparım? Ya da hangi mesleklerde iş bulabilirim gibi bir kaygı da var mı?
son zamanlarda aslında ada ülkesi olduğumuz için bilirsiniz sanayide aynı oranda şey yapar, gelişim gösterir. Biraz bir küçülmeye doğru gittiğimiz aşikardır sanayi olarak.
Hı hı. Ama halbuki bunun tam tersine kimyasallar da hayatımıza daha çok girdi.
Evet, tersi olarak da yeni yeni şeyler açıldı, yeni alanlar açıldı. Mesela kozmetik üretimi yapılmaya başlandı. Yani mesela Kıbrıs'ın asetonu var. Kahverengi şişe önünde yeşil bir etiket, o Kıbrıs ürünüdür mesela.
Hı hı.
Çeşitli üretimler yapılır ve yani işsiz kalmazlar kesinlikle yani şey açısından boya üretimi var, kozmetik üretimi var, temizlik çeşitleri üreten üreticilerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Yani iş bulma açısından herhangi bir sıkıntı yaşayacaklarını ben düşünmüyorum.
Tam da bu noktada üretimde, yani daha doğrusu gerek üretimde, gerek ithal edilen ürünlerde kimyasallar konusunda bir denetim mekanizması var mı? Çünkü bence iş kollarından biri de bu olabilir aslında. Yani mesleki açıdan. Yani örneğin bir odamızdan örnek verecek olursak Elektrik Mühendisleri Odası'nın ülkeye ithal edilen elektrikli cihazlarla ilgili bir denetim ayağı var. Bir ön izinden geçiyor, laboratuvarları var. Peki kimyasallarla ilgili böyle bir şey var mı? Olması gerekir mi?
Şimdi çeşitli çalışmalarımız oldu bizim bununla ilgili. Hatırlayacaksınız bu ki şeyler için, kozmetik ürünleri için mesul müdürlük uygulaması getirildiydi. Bu mesul müdürlük uygulaması bize derdi ki sen eğer herhangi bir kozmetik ürünü getiriyorsan adaya ve bunu şey yapıyorsan, satıyorsan halka, sen bunun için bir sorumlu şahıs orada tutmak zorundasın. Yani sırf odamız, mesleğimiz için burada değil iş olanağı burada.
Hı hı.
Eczacı tabii ki hem toplum sağlığı açısından hem de biyologlar, eczacılar, kimyagerler ve tabii biz burada etkin bir çalışma yapıyorduk.
Toplum sağlığı açısından
Yani oradaki kozmetiği getiren şahıs bu işte kozmetiğin içindeki ürünleri tam olarak bilmeyebilir. Potansiyel olarak halka zarar verip veremeyeceğini daha kestiremeyebilir. Ama bu mesul müdür uygulaması bize şunu sağlıyordu. Oradaki şahıs bu işi bildiği için
şeyi açalım önce. Sözünüzü de balla kestim. Bu mesul müdür denen olay neydi? Yani hatırlanması açısından bilmeyenler için. Yani nasıl bir sistemdi ve nasıl olacaktı?
bu sistem şöyleydi ki her kozmetik ürünü getiren şirket bir tane, en az bir tane saydığım mesleklerden bir kişi bulundurmak zorundaydı ki bu halk sağlığı açısından olan kısmını oradan karşılasın. Yani halka zararlı olmayacağını bu ürünlerin ya da herhangi bir potansiyel risk içermediğini ya da içerdiğini bu şahıs tarafından firma kendini şey yapacaktı.
Yani kimya mühendisi olan biri olacaktı bu. Doğru anlıyorum.
Kimya mühendisi, kimyager, eczacı veya biyolog meslek gruplarından birini orada çalışanı olarak tutacaktı ve bu işlerle o ilgilenecekti açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bir denetimden geçecekti aslında o gelen.
Tabii ki ön denetimden geçecekti diyebiliriz burada.
Hı hı.
Maalesef bazı uygulamalardan sonra, uygulama deneme süresinden sonra diyeyim, bazı kesimler karşı çıktı bu uygulamaya. Maddi sorunları göz önüne getirerek işte bizi kurtarmıyor falana geldiydi olay biraz.
Hı hı.
Devlet bu uygulamadan vazgeçti. Açıkçası biz çok üzüldük. Çünkü yok yani şey meslektaşlarımız işsiz kaldı falan. O kısmı değil. O kısmı da var tabii ki ama burada halk önemli bir hizmeti kaybetti. Yani o kişilerin süzgecinden geçiyordu sonuçta bu ürünler ve halk ulaşabiliyordu ama tabii ki
Hı hı.
Maalesef şey oldu.
Bu hangi ürünler içindi peki bu şey?
Esas olarak bu kozmetik ürünleri için başlanmıştı ve diğer sektörlere de yayılması planlanıyordu.
Çünkü yani çocukların oynadığı oyuncaktan tutun da yani az önce bahsettiğimiz gibi yani çok geniş bir yelpazesi var. Yani kimyasalların kullanıldığı alanlar çok artık yani elimize attığımız kıyafetimizde giydiğimiz çok ciddi.
Doğrudur, doğrudur.
Peki bu konuda ne olması gerekir? Ya da dünyada nasıldır? Bununla ilgili bir denetim, bir kontrol mekanizması var mıdır? Nasıl olması gerekir?
Esasında bunlar ürün güvenliğine giren konulardır ve dünyada etkin şekilde uygulanır bu ürün güvenliği. Yani Avrupa'da da uygulanır, Amerika'da da uygulanır, Türkiye'de de uygulanır. Belirli maddeleri içeren oyuncak olsun, kırtasiye olsun, kozmetik olsun, kimyasal olsun, bunlar ülkeye giremiyor. Ham maddesi dahi giremiyor yani.
Bizde
Bırakın ürün olarak girmeyi, ham madde olarak da giremiyor. Bizde tam bu şeyler etkin olarak uygulanamıyor maalesef. Yani mesul müdürlük yasası uygulaması mesela o şekilde ekarte de edildi.
hı hı.
Bizde kesinlikle olmalıydı. Bizde olmalıydı. Halen daha da geç değil. Halen daha yapabiliriz bence bu uygulamayı. Artı kimyasallar yasası da yakında çıktı. Birkaç ay önce resmi gazetede yayınlandı. Tüzükleri de yavaş yavaş inşallah şey yapacak, uygulamaya girecek, çalışmaları başlayacak. Biz bir fiil içinde bulunduk bu kimyasallar yasası çalışmalarının. Ve orada artık yani bilinçlenmeye doğru gidiyor. Gerek toplumumuz, gerek yöneticilerimiz. Hep söylediğimiz bir şey var. Halk sağlığı ithalatçının vicdanına bırakılmamalıdır. Burada bizim devletimiz halkımızı korur pozisyonda olmalıdır ki zaten delmeye çalışanlar olacaktır. Ama bu şekilde serbest bırakıldığında halk sağlığı önemli sıkıntılar yaşayacaktır yani.
Kimyasallar yasasındaki detaylar nelerdir? Yani hangi alanları kapsar? Nasıl maddeleri vardır? Vatandaş açısından olumlu yönleri nelerdir?
Şimdi şöyle ki kimyasallar yasası hemen hemen bütün kimyasalları kapsıyor. Yani aklınıza gelebilecek her türlü kimyasalı kapsıyor. Miktarları limitliyor. Neler girebilir, neler giremez, tehlikeli kimyasallar nedir, radyoaktif kimyasallar nedir? Mesela bunlar çok önemli. Bunların denetimi nasıl yapılacak? Hangi şartları sağlaması lazım bir kimyasalın ülkeye girebilmesi için? Bunların hepsini çerçeveleyen bir yasadır.
Ve bu yasayla birlikte de etkin denetim amaçlanıyor. Yani işte ben getirdim hasbelkader bir kimyasal koydum oraya kalsın, işte 5 sene 10 sene sonra ben onu kullanırım, kimsenin de ruhu duymaz. Hayır, böyle bir duruma göz yummayacak. Gerekirse gidecek, üretim yerlerini denetleyecek ve orada ne var dediğinde açıklama isteyecek resmi ve yani ciddi de cezaları olan hapis cezası falan da öngörülüyor yasada.
Hı hı.
Ciddi bir yasadır. Yani bu yasanın geç de olsa girmesi yürürlüğe sevindiricidir.
Başka ne gibi kazanımları var yasanın hayat bulmasıyla?
Halk sağlığının iyileştirilmesi, yani burada artık gelecek olan kimyasalların daha güvenilir olması.
Hı hı.
Tabii ki bunun akabinde üretilen, ülkemizde üretilen ürünlerin de daha güvenilir olması konusu vardır.
Yani hı hı. Denetim açısından nasıl bir mekanizmayı öngörüyor?
Denetim açısından denetçi sıfatına konulacak. Denetçi nedir mesela? Denetçinin de şey açıklaması yapılıyor. Yani teknik bilgiye ilgili teknik bilgiye, kimyager olsun, işte gıda mühendisi olsun, ilgili şeylere sağlayacak kişiler denetçi olabiliyor burada.
Hı hı.
Yani o bakımdan denetim mekanizmasını da güçlendiren bir yasadır.
Hı hı. Bu noktada yani odanın kimyasallar yasasının geçmesinde ciddi bir katkısı oldu dediniz.
Doğrudur.
Bu noktada odanın da faaliyetlerinden değinmek gerekir sanırım.
Doğrudur.
Başka ne gibi faaliyetleri vardır odanın? Yani toplum sağlığı, toplumun veya üyelerine yönelik de olabilir.
Faaliyet olarak tabii ki bizim ana hedefimiz mesleğimizi ilgilendiren konuların daha iyi ele alınmasıdır. Daha mesleki standartlarımızı yükseltmektir esasında.
Hı hı. Hı hı.
Her gün yeni bir şey çıkar bilirsiniz bu kimyasallarla ilgili. Mesela polifluoroalkil kimyasallar var. Bu özellikle yağmur, su geçirmez yağmurluklar falan onlarda bulunan bir şeydir. Mesela geçen senelerde kanserojen olduğu ortaya çıktı.
Nasıl yani? Bunu biraz açmak gerekir çünkü bizi dinleyen vatandaşların daha iyi anlaması için biraz detaylandırmak isterim.
Açıkçası suda buluyorlar bu kimyasalları ve diyorlar ki suda birikmeye başladı. Ve onun açıkçası nereden geldiğini araştırmaya başlıyorlar ve bir sürü bir ürün yelpazesi ortaya çıkıyor. Bu polifluoroalkil kimyasalları her yere yayılıyor çok küçük oldukları için. Ve İçme sularına karışıyor. İçme sularını da içen insanlar kansere yakalanıyor.
Yani giydiğimiz kıyafete düşen sunun toprağa karışmasıyla mı olan bir durumdur?
Daha çok parçalanan diyeyim. Yani artık çöpe attığınızda o çöpe attığınız şey toprağa karışıyor artık ve yani aslında burada ayrı bir geri dönüşüm mekanizması.
Hı. Evet, başka bir konu, ciddi bir konuyu açar bu bahsettiğiniz bir vatandaşın sorumluluğu, devletin sorumluluğu, bir de vatandaşın bir ürünü alırken dikkat etmesi gereken ne gibi unsurlar var soruları geldi direkt aklıma.
Evet, evet, doğrudur.
Birden çok soru sordum bir anda ama.
<laughs> Şimdi mesela mikroplastikler de ciddi bir konu.
<laughs>
İşte içme suları falan hepsi.
Hı hı.
Yani artık iyi güzel üretiyoruz ama bu üretimler ne oluyor? Günün sonunda neye dönüşüyor? Bunları da
Neye dönüşüyor?
yani günün sonunda iyi şey yapamadığınız, iyi yönetemediğiniz atık politikaları gelip toplumu vuruyor. Yani piller mesela, pilleri atın bir çukurun içine, ne olur o piller?
Hı hı.
Toprağınızı zehirler.
Hı hı.
Onun gibi düşünebilirsiniz yani.
Vatandaşın burada bir ürünü veya kullanırken veya tüketirken neye dikkat etmesi gerekir veya satın alırken örneğin? Var mıdır öyle bir
Yani açıkçası burada
anlaşılır, vatandaş açısından anlaşılır bir nokta?
Avrupa'da bu ürünler daha ciddi şeylerden geçer, denetimlerden geçer. Türkiye'de keza öyledir. Türkiye'deki yasalar da oldukça etkilidir bu konularda. Yani çok bilmedikleri, çok markası duyulmayan diyeyim, çok ne olduğunu baktıklarında anlayamadıkları şeyleri tüketmemelerini öneririm. Tabii bu biraz genel oldu ama
Evet, bu nasıl anlaşılabilir ya da ürünün içeriğine dair bir belgenin ya da ne olabilir bunun daha anlaşılabilir olması için?
bununla ilgili CE belgeleri vardır. Bununla ilgili Avrupa direktifleri vardır. Bu standartlara uygun olarak üretilen ürünler zaten paketinin üzerinde yazıyordur.
Hı hı.
Daha çok bunlara dikkat ederek işte çok da örnek vermek istemiyorum ama Çin'den gelen ürünlerde genellikle özellikle kırtasiye olsun, özellikle mutfak gereçleri olsun daha çok yani Çin'den gelen ürünlerde sıkıntı yaşıyoruz.
Ya marka ismi. Hı hı.
İşte bir de ucuz olsun diye ucuz satan bazı siteler var. Yeni yeni türeyen de siteler var. Bunu herhalde burada söyleyebilirim. Temu vardır.
Hı hı.
O da Almanya'da ciddi bir ürün güvenliği krizine neden olmuştur. Almanya şu anda Temu'nun tüm faaliyetlerini durdurmaya hazırlanıyor kendi ülkesinde.
Bu kimyasal güvenliği olmadığından dolayı mıdır? Yani ürünlerinde.
Genellikle evet.
Hı hı.
Genellikle evet. Yani önüne geçemediler. Ülke olarak dışarıdan da geldiği için ülke olarak önüne geçemediler bu ürünlerin satılmasını kendi ülkelerinde.
Hı hı. Bu konuyu açma ya da bu konuyu başka bir noktaya sürükleyen başka bir soru gelir aklıma. Tamam, vatandaşlar güvenli ürünleri aldı da bu kimyasalları kullanırken nelere dikkat etmesi gerekir? Çünkü kimyasallar gerçekten hayatımızın çok içerisinde. Yani gerek mutfakta, gerek evin temizliğinde, mutfakta derken yani mutfak temizliğinde bile her türlü yani çamaşır ilacı, bulaşık ilacı, yer temizleyicileri, üzerimize sıktığımız parfüm, koku, kozmetikten bahsettiniz. Vatandaş buna alırken dikkat edilmesi gerekeni anlattınız da tüketirken ya da kullanırken neye dikkat etmeli?
Kesinlikle ve kesinlikle kullanma talimatlarını okumalıdırlar. Çünkü halk olarak öyle bir hastalığımız var.
Nedir?
Okumuyoruz. <laughs> Arkasında halbuki çok önemli şeyler yazar. Mesela en basit yüzey temizleyicileri var. Bir çevirip baktığınızda arkasını yani korkunç şeyler yazar. Özellikle karıştırma olayları var. İşte biraz ondan biraz bundan işte evi silecek, onu karıştıralım, bunu karıştıralım. Ciddi zehirli gazlar çıkıyor.
Hı hı.
Ve yani ölüme kadar giden durumlar olur.
Vakalar olabiliyor.
Vakalar olur. Hastanelik olan insanlar olur. Zehirlenen insanlar olur. Dolayısıyla kesinlikle ve kesinlikle temizlik ürünlerini birbiriyle karıştırmamaları lazım.
Hı hı.
Ve arkasını iyi okumak lazım. Nasıl, nerede kullanılması gerekir? Sıcak suyla kullanılır mı? Soğuk suyla mı kullanılır? Bunlar önemli.
Yani o detayların tümü bunların arkasında var aslında. Yani sıcak suyla kullanılmaması gereken ürünler de mi var? Ben şeyi de açmak isterim. Yani yanlış bilinen doğrular vardır toplumlarda. Bizde var mıdır öyle bir şey kimyasallara dair? Yani mesela iki örneği karıştır, iki kimyasalı karıştırmamak güzel bir örnek olur bu noktada. Bunun dışında başka ne olabilir?
Esasında bir toksikolojinin kurucusu, onu bulan bilim adamı şöyle demiştir. Her şey zehirdir, dozuna bağlı olarak.
Hı,
Yani siz eğer günde 10 litre su içerseniz o da sizi zehirler.
hı,
Burada diyeceğim o ki doz çok önemli. O dozu ne kadar kullanmaları gerektiği sağlık için önem arz eder. Nasıl önem arz eder? Mesela alın bir yüzey temizleyicisini bir şişe dökün. Olduğu gibi hepsini bir moplengerin içine evi silin. Bir saat sonra zehirlenirsiniz.
hı, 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 hı.
Bunun gibi düşünebilirsiniz. O yüzden miktar olarak ne kadar kullanmaları gerektiği o yüzden arkasında yazıyor.
Bütün
Bunlar hep okumak o yüzden önemli. Nasıl kullanacağımızı bilmek çok önemli.
Evet. Yani programın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Var mıdır bir mesajınız veya söylemek istediğiniz bir şey bu noktada?
Yani halkımızı daha dikkatli, daha bilinçli olması açısından dikkat etmelerini öneriyorum. Ayrıyetten dediğim gibi çok fazla karıştırmalar, onlar bunlar kimyasallarla yapılmamalı.
Evet.
O bakımdan yani dikkat etmeleri lazım. <laughs>
Peki. Çok teşekkürler konuk olduğunuz için Sayın Başkan.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Değerli izleyiciler, bugünkü programın sonuna geldik. Kimya Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Cemre Keskin bizlerle birlikteydi ve yani hem kimya mühendisliği hem kimyasallar üzerine güzel değerlendirmeler, teknik değerlendirmeler de bulundu Sayın Başkan. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.